Arkadaşlar selam, ben Cemre. Umarım iyisinizdir, güzel mi geçiyorsunuzdur. Bugün sizinle beraber Aralık ajandamı yapacağız. Ben Aralık ayını çok severim. Bir de Ocak ayını çok severim. Çünkü Aralık ayında seneyi kapatıyorsun artık. Bütün seneyi kapatıyorsun, her şeyi geride bırakıyorsun, yeni bir başlangıça adım atmak, böyle her şeyi geride bırakmak falan. Aralık aylarını ben çok severim. O yüzden bu videoyu pas geç, pes, pas <laughs> geçmek istemedim. Kasım ayını paylaşamadım çünkü gerçekten mental breakdown, böyle içsel çöküşler, içsel garip garip depresyonlar, garip garip ruh halleri içerisindeydim. O yüzden Kasım ajandasını yapsam da çekemedim. Bakın size Kasım'ı göstereyim. Dünyanın en e, atmasyon ayı oldu. Kapağına komple renkli kağıtlar yapıştırdım ve çok sade tuttum. Yani çok çok minimalist bir aydı Kasım. Ee, ama Aralık Aralık için çizim falan yaptım. Kapak tasarladım. Bir sürü washi tape, bir sürü bilmem ne cart curt. O yüzden Aralık'ı çekmek istedim. Neyse, daha fazla uzatmayayım. Kahvenizi hazırlayın. Çünkü ben e, video editlerken kahve içeceğim. Siz de video izlerken kahve içebilirsiniz. O zaman daha fazla uzatmayayım ve başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk önce size kullandığım malzemeleri bir sayayım. Keçeli kalemler kullanacağım. Tabii ki de klasik yılbaşı renkleri kullanacağım. Onlar nedir? Altın sarısı, kırmızı, yeşil ve kahverengi. Keçeli kalem kullanacağım. Renkli bantlar kullanacağım. Şu an gördüğünüz kraft kağıdını kullanacağım. Bu kraft kağıdını her kırtasiyede bulabilirsiniz. Kraft kağıdı normal kahverengi, daha böyle kuşesi fazla olan bir kağıt. Bir de metalik sulu boya kullanacağım. Bu metalik sulu boyayı zaten artık her videomda görmekten çok sıkıldığınızı düşünüyorum. Ben kullanmaktan sıkılmadım. Bitene kadar sömürü mantığıyla bu sulu boyayı sonuna kadar kullanacağım arkadaşlar. Ee, çok aslında minimalist bir kapak tasarladım. Ee, ben nedense bütün aylara kapak tasarlamak gibi tuhaf bir hastalığım var. Ama Kasım ajandasında mesela hiç öyle bir kapakla falan uğraşmak istemedim. Çünkü böyle şey oldum. Üf, hemen bitsin, hemen yapayım da hani elimin altında olsun da falan, hani hiç böyle özenmedim Kasım ayı için. Zaten çok iyi hissettiğim zamanlar değildi. Neyse. Ee, bu kapak tasarımında ben böyle hediye kutuları konsepti kullandım. Bu arada bu konsepti sadece kapakta kullandım. Diğer sayfalarda hiç bunu çizmedim. Çünkü e, sabrım yeterince sınandı. Yaklaşık sekiz on tane falan kutu çizdim ve gerçekten bundan sıkıldım. Dedim ki ben böyle işe yani başlarım. E, o yüzden başka da kutu çizmedim. Zaten çizmek çok basit. Böyle e, kolay çizimler yapmaya çalışıyorum. Çok fazla uğraşmak istemiyorum artık. Çünkü beş senedir ajanda çiziyorum, tasarlıyorum, yapıyorum. Artık gerçekten fikirlerim tükenmek üzere. E, ve sabrım da tükenmek üzere. O yüzden nerede kolaylık, nerede pratiklik, e, nerede el çabukluğu varsa orada oluyorum.
Şimdi şöyle ki ben şundan da bahsetmek istiyorum. Benim için Aralık ayının özel bir yeri var yani. Ben bu ayı çok seviyorum yani. Bitiyor ya sene, böyle bir rahatlıyorum yani. O koskoca on bir ayı, on iki ayı böyle geride bırakmıştık. O kocaman bir seneyi geride bırakmıştık. Hissi benim çok hoşuma gidiyor. Yani çok şükür diyorum. Hani yeni bir başlangıç Ocak ayı, Ocak bir. Hani Ocak birden sonra şey derler ya insanlar, işte spora başlıyorum, işte şunu yapıyorum, müzik aleti öğreneceğim, yeni bir işte dil öğreneceğim, başka bir ülkeye taşınacağım, şöyle yapacağım, işe başlayacağım, o şöyle başarılı olacağım gibi gibi böyle realistik olmayan hayaller kurar ya insanlar Ocak birde. İşte o insan benim arkadaşlar. Böyle Ocak birde bir şeye başlıyorum. Çok böyle aktif oluyorum. Çok böyle hareketli falan oluyorum. Sonra ocağın on beşini göremeden eski hayatıma geri dönüyorum aslında. Hani şey gibi oluyorum. Sanki ocağın birinde böyle büyü olacakmış ve böyle hayatım komple değişecekmiş gibi bir illüzyon yaşıyorum yani. Aslında işin özeti kendimi kandırıyorum. Neyse. Ben çok büyük bir Christmas fanıyım <laughs> arkadaşlar. Böyle çam ağaçları, tatlı süsler, işte tatlı yumuşacık kırmızılı tatlı böyle kazaklar, işte sıcak çikolatalar, işte Christmas filmleri, yılbaşı filmleri, işte böyle geri saymak, işte böyle kutlamalar yapmak, aile yemekleri, böyle gezmeler, tozmalar, böyle tatlı mumlar almak, böyle atkılar, karlar, kışlar falan. Bunlar benim çok sevdiğim şeyler. Böyle senenin en tatlı zamanları bence. Zaten kış mevsimini ben genel olarak çok severim. Bir de bu böyle aralıktayken daha bir tatlı oluyormuş gibi geldi bana. Böyle kendime bir liste e, hazırlayacağım. Böyle Christmas filmleri, işte Aralık ayına otuz film gibi. Ama sonra ne olacak mesela? Ben bunu yapmaya üşeneceğim. Kendimi çok iyi tanıyorum yani. <laughs> Böyle bir iki gün film izleyeceğim. Sonra bırakacağım. Mesela bugün <clears throat> Küçük Sırrımız diye bir e, Christmas filmi izledim. Böyle tatlı romantik komedi gibiydi. Bu aralar romantik komediye sardım ben bu arada. Normalde hiç izlemediğim bir janra yani. Ben romantik komedi şey olurum böyle, romantik komedi mi falan olurum ama bu aralar böyle bir romantik komedi filmi izleme zamanlarım, yaşlarım herhalde, bilmiyorum. Geçen gün de e, Bir Erkek on Günde Nasıl Kaybedilir diye bir film izledim. <laughs> Gerçekten inanılmaz komik bir filmdi. Yani çok eğlenceliydi. Dediğim gibi yani normalde böyle filmleri pek sevmem. Tuhaf bulurum. Böyle bir sevimsiz bulurum yani. Ama işte insan ee, korktuğu insana dönüşüyor arkadaşlar zamanla, yaş aldıkça. Bir şekilde dönüşüyorsunuz o insana yani. Neyse, dediğim gibi ben çok büyük bir Christmas fanıyım. İleride böyle e, kendi evim olursa eğer, öyle bir şey bir gün olursa e, böyle kocaman yılbaşı ağaçları, yılbaşı süsleri, işte böyle tatlı her yere böyle Christmas teması yapmak istiyorum eve yani. Böyle mumlar, tatlı süsler, bilmem neler, cartlar, geyikler, Noel babalar. Böyle mesela buna bizim kültürümüzde şey, gavur özentiliği denir. İşte ben tam olarak o problemi yaşıyorum.
E, gelmiş Anadolu kızı Christmas seviyor yani. Aslında bu klasik bir durum bence. Neyse, sonuçta Christmas. Yeni yıl. Her neyse artık o şeyi seviyorum yani. Bu kutlama olaylarını, bu böyle kırmızı ve yeşil temalı saçma şeyleri, klasik şeyleri, e, klişe şeyleri ben çok seviyorum. Gördüğünüz üzere dünyanın en klişe, en klişe kapağını tasarladım yani. Bu kadar klişe bir şey olamaz. Hediye paketleri var ve hediye paketleri yeşil ve kırmızı renkte. Yani daha ne kadar klişe bir şey yapabilirdim diye kendimi de açıkçası birazcık sorguladım. Neyse, <clears throat> birazcık iki bin yirmi beşten, yirmi dört yaşımdan, yirmi dört yaşına gireceğim bu arada. Gerçekten ee, çok ciddi bir yaş yani. Hani şey derler ya böyle işte yaşım çok ciddileşiyor ama hayatım ciddileşmiyor. Cidden ben onu yaşıyorum bu arada. Hala on sekiz on dokuz yaşımı aşamadım yani. Ben hala kendimi on sekiz on dokuz gibi görüyorum ya, hissediyorum. Yani yirmi dört bana çok uzak geliyor. Anlatabiliyor muyum? Yani otuz, otuzuncu yaşım on beşten daha yakın olunca insan bir bodosluyor arkadaşlar ya. Gerçekten bodosluyor. Bu arada yo. Evet, daha yakınmış, pardon. Neyse, biraz iki bin yirmi beşten beklentilerimiz, hayallerimiz, neler yapmak istiyorum, neler olsun istiyorum falan filan birazcık bunlardan bahsedeceğim. Birincisi artık benim çok fazla beklentim kalmadı hayattan arkadaşlar. Yani benim eskiden neler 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 hayal ederdim. Yani böyle, böyle çok böyle e, gerçekçi olmayan şeyler beklerdim böyle yani. Ama artık öyle değilim arkadaşlar. Artık çok böyle <clears throat> basic bir insan oldum yani. Ee, Hera'yı, Hera nerede? Hera gitti. Hera ile huzurlu bir sene geçirmeyi diliyorum. Onunla bol bol gezeyim. Hera köpeğim bu arada. Kendisini geçmiş videolarımızdan belki tanırsınız, aşina olursunuz. Hera ile mutlu mesut takılmak istiyorum ya. iki bin yirmi beşten aslında temel beklentim bu. Yani onun sağlıklı olması, onun mutlu olması, benim onunla mutlu olmam, beraber takılıyor olmamız, beraber geziyor olmamız, beraber yiyip içip takılıyor olmamız. Yani benim aslında iki bin yirmi beşten ana beklentim bu. Onun sağlıklı ve mutlu olması. O sağlıklı ve mutlu olunca ben de otomatik mutlu olacağım zaten dolayısıyla. Ee, diğer bir beklentim iş bulmak olabilir. <clears throat> Hatta iş bulmak çok büyük bir beklentim benim şu anda. İş bulursam arkadaşlar, ee, çok fantastik hayallerim var yani gerçekleştirmek istediğim. Mesela, mesela ilk hayalim ne biliyor musunuz arkadaşlar, işe başlarsam? Gidip bir, e, taşıt kredisi çekmeyi düşünüyorum. Yani bu arada ben ehliyet kursuna yazıldım. E, bilmeyen arkadaşlar bir hayat güncellemesi yapayım. Ehliyet alacak bu ablanız. Manuel bu arada. E, bu ayın yedisinde, Aralık'ın yedisinde ehliyet sınavım var. Bana lütfen başarılar dileyin. Bence alacağım bu arada. Kendime çok güveniyorum yani.
Çünkü artık araba kullanmayı anladım, yani mantığı anladım. Bir o ehliyeti alayım. Sonra bir işe gireyim. Bir araba alayım. Belki annem ve babam da destek olmak isterler. Çünkü bir tane kızları var ikisinin de. Ee, destek olmak isterlerse çok tabii ki de geri çevirmem yani. Ee, işte şey Renault Clio'mu, kırmızı Renault Clio'mu alıp e, İzmir'de takılmayı planlıyorum iki bin yirmi beş. Bana böyle bir şey nasip eder mi acaba? Hiç bilmiyorum ama bence olmayacak bir hayal değil. Evet, işe girmek dedik. Her hele tatlı tatlı mutlu olmak ve takılmak dedik. Araba almak dedik. Vay, yani hayallerimi az önce dedim ki yani çok gerçekçi hayaller kuruyorum falan dedim. Şimdi araba, iş, bilmem ne falan devreye girdi. Ee, bu sene yurt dışına çıkmak istiyorum aslında. Pasaportum yani artık küflenecek. <laughs> O yüzden şu pasaportu bir kullanmak istiyorum açıkçası. Artık e, hangi ülke olursa hiç fark etmez. Yani dibim, dibimizdeki Yunanistan'a da giderim veya Bulgaristan'a da giderim. Hiç sıkıntı değil. Bu arada arkadaşlar size e, yarı Bulgar olduğumu söylemiş miydim? <laughs> E, burada yarı Bulgar, e, Avrupa'nın göbeğinden. E, bir de Anadolu'nun kıyısında Hatay genleri taşıyorum. Yani ben çok sent-, e, sentez bir kişiliğim. Yani ben melezim galiba. Bunu da bu arada ben bu sene öğrendim. Yani asıl genlerimi bu sene keşfettim. yirmi üç senede keşfettim genlerimi. Olsun, geç olsun güç olmasın derler. Bu arada şimdi takvim sayfasına geldim. Takvim sayfasında gene kraft kağıt kullandım. Kraft kağıdı kullanmak bir bağımlılık arkadaşlar. E, ben sketchbook'uma da kraft kağıdı, e, artık kullanmaya karar verdim. Çünkü gerçekten, e, defterinize çok güzel, böyle vintage tatlı bir etki bırakıyor. Böyle daha uğraşılmış gösteriyor. Aslında tek yaptığınız şey kağıdı yırtıp yapıştırmak. Ama böyle daha uğraşılmış, daha tatlı bir efekt veriyor bence. Hele takvimi hem beyaz kağıda hem, e, kraft kağıda böyle şu an yaptığım gibi tam ortasına yaptığınızda, anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Daha da tatlı görünüyor benim gözümde. O yüzden kraft kağıdını siz de bence kullanabilirsiniz eğer elinizin altında varsa. Ki zaten pahalı bir şey de değil. Ulaşılamayacak bir şey de değil. E, her kırtasiyede uygun bir fiyata kraft kağıdı bulabiliyorsunuz. Ve benim klasik tekniğim tabii ki de sulu boya sıçratmak. Bunu da her ay yapıyorum. Yani bu gerçekten bir hastalık. E, su sıçratmaya, pardon boya sıçratmaya başladığınızda kendinizi artık durduramıyorsunuz ve her ay bunu yapma ihtiyacı duyuyorsunuz. Bir Kasım'da yapmadım ben galiba bunu. E, Ekim'de de yapmış olmam lazım. <clears throat> Ekim, Ekim ajandamı hemen bulayım size göstereyim. Bakın Ekim ajandamda da böyle sıçratmalar falan yapmışım. Ya bu dediğim gibi bu bir bağımlılık arkadaşlar. Yani bunu bir kere yapmaya başlayınca kendinizi durduramıyorsunuz. İstemsiz bir şey bu.
E, ama ben çok seviyorum. Evet. Şimdi geldik alışkanlık takibi ve, e, genel diğer şeyleri yazdığım sayfaya. E, benim altı tane alışkanlığım var. Klasik olarak hayatıma adapte etmeye çalıştığım. İşte spor yapmak, resim çizmek, kitap okumak, dizi veya film seyretmek, bakım yapmak ve günlük yazmak. Bu aralar çok fazla günlük yazıyorum bu arada. Neredeyse artık her gün günlük yazıyorum. Hani kendime de soruyorum aslında, bu kadar ne yaşıyorsun da yazıyorsun? Aslında bir şey yaşamıyorum. <laughs> Aslında tamamen o an aklımdan ne geçiyor, ne hissediyorum, ne düşünüyorum. İşte geçmiş hakkında yazıyorum, gelecek hakkında yazıyorum. Bazen kendime not bırakıyorum. Mesela işte, eee, atıyorum bir sene sonraki kendime, beş sene sonraki halime veya birkaç ay sonraki halime gibi notlar bırakmak çok hoşuma gidiyor. Biraz rahatlatıyor beni bu arada. Ben bunu, e, geçtiğimiz senelerde de çok fazla yaptım. Hatta bunun üzerine videolar bile çektim ben. Hani gelecekteki sene, gelecekteki halime, işte şu yaştaki halime diye bir sürü video da çektim. Yazı da yazdım ve, e, dönüp onları okuduğumda veya izlediğimde gerçekten çok tatlı bir nostalji yaşıyorum. Hani, e, size de yapmanızı tavsiye ederim bu arada. Eğer günlük tutuyorsanız veya ajanda tutuyorsanız <clears throat> kendinize arada böyle küçük notlar bırakabilirsiniz. Atıyorum işte on sekiz yaşındaki Cemre'den yirmi beş yaşındaki Cemre'ye veya işte yirmi yaşındaki Cemre'den yirmi bir yaşındaki Cemre'ye gibi, e, kendinize böyle gelecek notları şey edebilirsiniz. Atıyorum hayatında hala bu insan var mı? Hala bu işte mi çalışıyorsun? Hala bunu mu yapıyorsun? Hala bunu mu okuyorsun? Ne yapıyorsun? Veya işte ben şunu şunu yapmak istiyorum. Bunu yapabildin mi? Veya işte hayatında kimler var? Mesela, e, iki üç sene önceki Cemre, iki üç sene önceki Cemre'ye, e, Hera isminde tatlı bir köpeğin var deseler çok mutlu olurdu ve anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Anlat, yani çok uğraştım şu an anlatmak istediğim <laughs> şey uğruna. Umarım geçmiştir yani. Demek istediğim aslında gelecekteki kendinize not bırakmak, video bırakmak. Bunlar gerçekten insanı rahatlatıyor. Biraz daha böyle şey odaklı oluyorsunuz. E, chill oluyorsunuz. Böyle rahat oluyorsunuz. Ee, bir de onları okumak, izlemek de ekstradan o zaman gelince hoşunuza gidiyor. Mesela ben yirmi yaşındayken, e, yirmi beş yaşıma bir video çekmiştim. YouTube'da şu an gizli olarak duruyor. Ee, telefonumda hafıza yok o kadar. Yani yirmi dakikalık videoyu tutmak istemedim. O yüzden YouTube'a gizli olarak attım. Mesela yirmi beş yaşına gelince onu izleyeceğim gibi. Anlatabiliyor muyum? Tabii yirmi yaşındaki Cemre'nin çok farklı farklı problemleri, çok farklı farklı entrikaları vardı. Onları anlatıyor büyük ihtimal. İşte sen ne yaptın diyor büyük ihtimal. İşte şu var mı diyor büyük ihtimal falan. İşte bunları izlemek, görmek falan insana böyle tatlı bir heyecan veriyor. Tatlı böyle mutluluk veriyor. Bir nevi aslında geçmiş, gelecek ve şimdi arasında böyle zaman yolculuğu yapıyorsunuz gibi hissediyorsunuz. Neyse, bu konuyu daha fazla uzatamayacağım. Yani anladınız değil mi ne demek istediğimi özetle. Konu bu. Basitinden.
Ee, burada notlar kısmına kraft kağıdına koymak istedim. Gayet de hoşuma gitti bu arada bu fikir. Yani kraft kağıdında ayrı bir şey yazacağım. İşte beyaz kısımda da hobilerimin olduğu kısım. Bu, e, sayılar yazdığım kutucuklarda nasıl hissettiğim. Atıyorum ayın birinde mutluysam kırmızıya boyayacağım. Ayın on beşinde mutsuzsam yeşile boyayacağım. Veya ayın yirmi dördünde normal, stabil hissediyorsam da kahverengiye boyayacağım gibi. Sağ taraftaki kraft kağıdına da bu ayın enleri yazdım. Bu ayın enleri benim aslında ajandamda genel olarak en sevdiğim şey. Çünkü o ayı aslında çok küçük bir yerden gözlemleyebiliyorum. Ne yaptığımı, nereye gittiğimi, ne yaşadığımı, çok küçük bir alandan o ayı gözlemleyebiliyorum. Aa, buraya gitmişim, aa, böyle bir şey tecrübe etmişim, aa, böyle bir şey öğrenmişim falan filan diye bunu gözlemleme fırsatım oluyor. Bütün ayı analiz etmek için bütün haftalık sayfaları okumama gerek kalmıyor. Küçük bir kutucuktan her şeye hakim olabiliyorum. Alt tarafa da e, o ay dinlediğim müzikleri, dizi veya filmleri ve kitapları yazabileceğim bir kutucuklar e, diziyorum. E, burada da aslında o ay ne okudum, ne izledim, ne dinledim bunları gözlemleyebiliyorum. İşte geriye dönüp baktığımda mesela o filmi izlerken veya o müziği dinlerken ya o kitabı okurken nasıl hissettiğimi, nasıl bir anda olduğumu tekrar hatırlıyorum. Böyle bir nostalji yaşıyorum. Ben genel olarak böyle anı biriktirmeyi, e, ajanda tutmayı, günlük tutmayı, albüm yapmayı çok seviyorum. Böyle zamanı belgelemek çok hoşuma gidiyor aslında. Ee, hani bu ajandanın yanı sıra bir ayrı bir günlük, işte bu günlüğün yanı sıra ayrı bir fotoğraf albümü falan tuttuğum için hem çok fazla defter biriktirmiş oldum, çok fazla anı biriktirmiş oldum. Hem de e, aslında e, hayatımı kayıt altına alıyormuşum gibi. Yani her senemi kayıt altına alıyormuşum gibi. Tabii bu alışkanlığı ben iki bin yirmide kazandım. Tam bu karantina dönemleriydi. Korona dönemleriydi. Bayağı bir boş zamanım oluyordu. Bir yandan da üniversitenin ilk senesiydi. Ee, dediğim gibi bayağı bir boş zamanım oluyordu ve böyle bir aslında hobi edinmiş oldum ve inanılmaz güzel bir hobi oldu benim için. Hani sürekli aslında e, bir şeylerin kaydını tutuyormuşum gibi hissediyorum. Bu da benim hoşuma gidiyor. Dönüp bakınca çok hoşuma gidiyor özellikle. Mesela şu an ajandamda kılıf diktim bu arada ben ajandama. Bu kendi kapağı değil yani kumaş bu tamamen. Atıyorum e, mesela Temmuz'a gidiyorum ve Temmuz'da mesela rastgele bir günü okuyorum ve aa bugün bunu mu yaşamıştım diye onu bir hatırlıyorum yani. Öteki türlü dün akşam ne yediğimi bile hatırlamıyorum. Bu en azından birazcık benim hayatımı hatırlamamda, ne yaşayıp ne yaşamadığımı gözlemlememe yardımcı oluyor. Aynı zamanda e, hangi olayın bana nasıl hissettirdiğini de gözlemleme fırsatım oluyor. Atıyorum Temmuz'da yaşadığım bir olay beni çok etkilemiş olabilir. Fakat şu an aynı şeyi yaşasam o kadar etkilenmeyeceğimi gözlemleyebiliyorum. Değiştiğimi gözlemleyebiliyorum. Bu da bana aslında iyi geliyor.
Bu şekilde arkadaşlar. Bu arada, e, iki bin yirmi dörtten notlar ve iki bin yirmi beş wishlist diye bir sayfa da yaptım az önce gördüyseniz. Bunu genelde yapmıyorum diğer aylarda. Bu aslında iki bin yirmi dörtten, e, bana ne kaldı sayfası gibi. Hani o, o sayfaya bunları yazacağım. Ne öğrendim, ne hissettim, ne düşünüyorum. Ee, bu senenin bana artısı eksisi neydi, ne bekliyorum, ne istedim de oldu, ne istedim de olmadı. Bunları yazabileceğim bir sayfa. iki bin yirmi beş wishlist dediğimiz şey de aslında wishlist aslında istek listesi zaten çevirdiğimizde de. Ama wishlist genelde böyle kalıp olarak kullanıldığı için İngilizce yazmayı tercih ettim. Ee, burada da aslında iki bin yirmi beşten beklentilerimi yazdığım, isteklerimi yazdığım şeyler. Aslında birazcık manifest sayfası gibi, e, kullanmayı düşünüyorum ben o kısmı. Burada da böyle çok cringe bir yazı yazdım. Hoşçakal iki bin yirmi dört, hello iki bin yirmi beş. Yani niye yazacağım gerçekten hiç bulamadım. Dedim böyle yani, e, klişe gene bak. Klişe bir insanım ben yani. Klişe bir şey yazayım, bırakayım, kapatayım dedim ajandayı yani. Çünkü ajandanın son sayfasıydı. Böyle bir kapanış yapma gereği duydum. Ve ajandam burada da bitiyor arkadaşlar. Böyle küçük tatlı stickerlarım vardı. Onları ekledim. Hediye kutusu, işte tatlı kahve fincanları gibi stickerlarım vardı. İşte böyle çam ağaçları, tatlı böyle yumuşak kazaklı stickerlar falan. Bunları eklemek istedim. Ama genel olarak işte renk uyumu, tema bütünlüğü olarak hoşuma giden bir ay oldu. Zaten dediğim gibi ben <laughs> en çok Aralık, Ocak ve Temmuz aylarına özenirim. Temmuz doğum günü ayım olduğu için, Ocak senenin başı, Aralık da sonu olduğu için aslında o yüzden öyle. En çok özendiğim aylar bunlar oluyor genelde. <laughs> Yani Kasım'ı gördünüz zaten. Ya Kasım inanılmaz <laughs> özensizdi. Ee, o yüzden galiba senenin sadece üç ayına önem veriyorum. Evet, bu aşamada da ajandam bitti arkadaşlar. Umarım keyifli izlemişsinizdir. Ee, spontane çekiyorum videoları. O yüzden aslında ağzıma ne gelirse söylüyorum. <clears throat> Birazcık kafanızı karıştırmış olabilirim. Aslında videonun özeti, e, anı tutmayı çok seviyor olmam. Bir şeyleri böyle istifçi gibi toplamaktan çok hoşum, hoşuma gidiyor. E, işte ajanda olsun, albüm olsun, resim defteri olsun. Bunları böyle hmm, Türkçem yetmedi şu an. Bunları böyle bir araya getirmek, oluşturmak, bunları kayıt altına almak çok hoşuma gidiyor. E, aynı zamanda iki bin yirmi beşten de bu tarz beklentilerim var. Yani işe girsem yeter aslında şu an. Ama pek de bir beklentim kalmış değil yani. E, çünkü mezun oldum zaten. Hayatımın, e, artık iş bulayım evresindeyim. Onu da bulurum herhalde ya. Çok kasmıyorum artık yani. Anladınız mı? Bulunur yani. İştir neticede. Neyse arkadaşlar. Dediğim gibi bu şekildeydi. Umarım ajandamı beğenmişsinizdir. Ee, bana bir şey söylemek, sormak, danışmak isterseniz veya anlatmak isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Kanalıma da abone olabilirsiniz. Çok sık video atmıyorum. <laughs> Ama atmaya çalışacağım yani. En azından çizim yaptığımda bunun videosunu çekebilirim. Neyse. Hepinize çok öptüm. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.